Okan Müderrisoğlu. Gösterge ülke Suudi Arabistan. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın 3 Körfez ülkesini kapsayan ziyareti Avrupa dünyası yanında uluslararası toplumun önde gelen ülkeleri tarafından da dikkatle takip edildi. Arap mahallesini bilenler büyük ağabeyin Suudi Arabistan olduğunu da kabul ederler. Aralarında rekabet yaşansa da, akrabalık çekişmeleri olsa da günün sonunda Riyad tüm coğrafyada ağırlığını hissettirir. Suudi Arabistan'la ilişkilerin seyri ise Körfez'in diğer aktörleri için de gösterge kabul edilir. İşte bu nedenle dün açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Suudi Arabistan Krallığı ortak bildirisi karşılıklı ilişkilerin onarılması ve gelecek mimarisi açısından önemli mesajlar içeriyordu. Daha bir yıl önce Cidde'deki restoranlarda İstanbul silüetini gösteren fotoğrafların bile üstünün kapatıldığı düşünülürse, bugün gelinen aşama Erdoğan'ın lider diplomasisi ile ulaştığı sonuçların da bir özeti. Ortak bildiride altyapı, inşaat, mühendislik, metalurjik sanayi, çevre, tarihi miras turizmi, yenilenebilir enerji, petrol, petrokimya, karbon ekonomisi ve madencilik sektöründe işbirliğinin güçlendirilmesine vurgu yapılması dikkate değer. Ayrıca tarım ve gıda endüstrisinde yatırım ortaklıklarına girme, iletişim, dijital ekonomi ve uzayda işbirliği ile lojistikte işbirliğinin etkinleştirilmesi, otomotiv sanayi yanında havacılık, limanlar ve denizciliğin de öncelenmesi çok kıymetli. Savunma sanayi ise en kritik ve canlı hareket alanı. Bu ziyaretle Baykar'ın Suudlarla öteden beri devam eden temaslarının hakiki manada meyvelerini verdiği söylenebilir. İlaveten özel sektör için uygun iş ortamı yaratılması, şirketlerin yaşadığı her tür sorunun çözülmesi için niyet beyan edilmesi ile sağlık alanında gelecekte ortaya çıkabilecek salgınlara karşı aşı, ilaç ve teşhis amaçlı teçhizat geliştirilmesinin hedeflenmesi de vizyoner kararların yansıması. Özetle bu adımı Katar'la zaten iyi olan ilişkilerde yeni fırsat pencereleri açılmasının izleyeceğinden ve BAE kaynaklı doğrudan yatırımları motive edeceğinden ise kuşku yok. Özhaseki, Tarihi Kentsel Dönüşüm Misyonu. Dün Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'nin değerlendirme toplantısındaydık. Özhaseki, Selefi Bakan Murat Kurum'un büyük özveriyle şekillendirdiği icraat ajandasına hızla sahip çıkmış. Medya temsilcilerine bilgi verirken kuruma ve bakanlık ekibine teşekkür ederek işe başlaması elbette şık bir davranıştı. Detaylarını haber sayfalarımızda bulacağınız sunuşunun benim gözümle özellikli yönlerine gelince, iki öncelik olarak deprem bölgesinin yeniden imarı ve ihyası ile İstanbul'un olası depreme hazırlanmasının seçilmesi tam puandı. CHP Genel Başkanlığı için kulis yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kentsel dönüşüm hatırlaması ve Bakan Özhaseki'nin kapısını çalması ise günün güncel gelişmesiydi.
Deprem hazırlıklarına kişisel PR'ı kadar bile bütçe ayırmadığı için eleştirilen Ekrem Bey'in Bakan Özhaseki'den "Bu meseleye siyaset üstü bakıyoruz, İşbirliğine açığız" sözüyle ayrılmasını da ilerisi için kayda geçirmekte fayda var. Özhaseki'nin deprem illeri için haftanın 6 günü sahada görev yapan bakan yardımcısı görevlendirmesi, yerinde dönüşüm formülü geliştirmesi, bölgedeki vatandaşlar için iletişim ofisleri açması da siyasi tecrübenin bir örneğiydi. İstanbul'daki 5,8 milyon yapı stoğunun 1,5 milyonunun riskli olduğunu tekrarlanması, en küçük sarsıntıda yıkılacak 600 bin binanın tespit edilmesi de çok ama çok önemliydi. Anadolu yakasında 150 bin, Avrupa yakasında 200 bin konutluk yeni rezerv alanlar açılmasını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifiyle Kanal İstanbul çevresinin de kentsel dönüşüme tahsis edilmesini, Yarısı Bizden kampanyasına İstanbul'da yaşayan 1 milyon 20 bin vatandaşın başvurusu da çözüm odaklı devletin başarısı olarak görmek gerek.